Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi Newton'un kronolojisinden ilk bölümü, yani eski Yunan tarihinin çeşitli olaylarını okuyoruz ve az bir şey kaldı ilk bölümün bitmesine. Şimdi devam ediyorum. Girit'ten bahsediyordu. Adanın kökeni hakkındaki hakikat ne olursa olsun çeşitli kabilelerin farklı farklı lisanlarda konuştuğu bir olguydu. Ki bu durum Asterius'un ve Minos'un dönemine değin sürmüştür. Ve oradaki koloniler de o adaya ulaşmak için seyr-i sefer ve denizcilik bilgisinin gerekmesi sebebiyle o dönemden ancak 2 yahut 3 kuşak sonra olabilirler, daha erken olamaz. Kıbrıs adası Fenikelilerce keşfedildiğinde bu keşfin tarihi de bundan çok da eski değildi. Eratosthenes'in yazdığı gibi Kıbrıs adasının toprakları ilkin öyle yoğun ve yaygın bir orman tabakasıyla örtülüydü ki ziraat yapılabilecek boş bir toprak parçası bulmak çok zordu. Ve Kıbrıs'ın ilk ağaçları bakırı ve gümüşü ergitmek için ısı kaynağı olsun diye kesiliyordu. Sonraki dönemde ise, yani Akdeniz'de emniyet ile seyir sefer etmeye başladıkları dönemden sonra yahut da bu Truva Savaşı'ndan hemen sonraki gelen dönemdir. Bu ormanlardaki ağaçlar kesilip gemi inşa olunmuş, hatta buradan donanmalar dahi çıkarmışlardır. Ve buna rağmen ormanlardan kurtulamayınca her kişiye istediği kadar ormanı kesmesini ve kestiği yerde ağaçtan arındırılmış toprağın kendi arazisi olarak mülküne geçmesine dahi izin vermişlerdir. Yine benzer bir tema ile ilk çağlarda Avrupa'da gereğinden fazla orman vardı ve bunlardan iri kıyım olanına Hersinia ormanı denilirdi. Bu orman Julius Caesar'ın döneminde Almanya'nın önemli bir kısmını işgal ediyordu. Bunun eni 9 yürüyüş günü mesafesindeydi. Boyu ise 40 yürüyüş günü mesafesinden bile fazlaydı. Bu bilgi bir yana Avrupa sakinleri ormanlarını insanlara yer açmak için Asterios'un ve Minos'un döneminde baltanın icat edildiği günden bu yana kesmekteydi. Bunların tümü Avrupa'nın ve adalarının denizden nüfuslanmasının ayak izlerini vermektedir. O dönemden önce görünüşe bakılırsa çok seyrek bir akış ile Karadeniz'in kuzey sahilinden gelerek Yafes'in neslinden gelme İskitler bölgeyi nüfusluyordu.
Bu İskitler evsiz barksız dolaşıp duran göçebelerdi ve kendilerini yağmurdan ve vahşi hayvanlardan korulukların ve mağaraların içinde barınıp da koruyorlardı. Bunun bir örneği de Girit'teki İda Dağı'ndaki mağaralarda yaşayanlardır ki misal Minos orada yetiştirilmiş ve gömülmüştür. Bir başka misali verelim. Cacus mağarasıdır ki İtalya'daki Roma ve Napoli şehirlerinin yakınındaki katakomplardır. Bunlar sonradan gömü yeri haline dönüştürülmüştür. Mısır'daki dağların eteklerinde birçok mağara ve de The Stranges, Mısır ile Kızıldeniz'in arasındaki Troglodyte mağaraları ve Strabon'un hakkında yazdığı Afriç'teki Faurusiler, İsrailoğullarının Kral Saul'un döneminde kendilerini Filistinlilerden sakladığı mağaralar, boklucalar, kayalar, yüksek yerler ve çukurlar gibi yerlerde böyledir. Bu bağlamda Samuel'in 1. kitabının 13.sünün 6.sına atıfta bulunuyor. Ancak Avrupa'da sakin insanların o dönemi hakkında elimizde tarih denilebilecek bir şey yoktur. Libya'nın eski çağı Avrupa'nınkinden çok da eski değildir. Çünkü Diodorus'un yazdığı gibi Hyperion'un babası Uranus, Helios'un ve Selene'nin dedesi yani Sesac'ın babası Ammon bunların ilk müşterek kralıydı ve o döneme değil orada böyle dolaşan göçebeleri kasabalarda oturtmuştur. Herodotos'un yazdığı gibi Med ülkesinin tümü etrafında sur olmayan yerleşim yerlerinde oturan insanlarca doldurulmuştu. Ta ki bunlar Asurlulara karşı isyan edene değin ki bu Süleyman'ın öldüğü dönemden yaklaşık 267 sene sonradır. Ve bu isyandan sonradır ki başlarına bir kralı getirip Ekbatan şehrini onun başkenti yapmak amacıyla surla çevirmişler ve onların surla korumaya başladıkları ilk kasaba olmuştur. Bu olay ise Süleyman'ın öldüğü seneden 72 sene sonrasına denk gelmektedir. Suriye kralı Ben-Hadad'ın ordusunda Ahab'a karşı çıkardığı 32 kral vardı. Ve Joshua'nın Kenan ülkesini aldığı dönemde Kenanilerin her bir şehrinin kendi kralı hükümrandı. Bu ise tıpkı Avrupa'da kralların birbirinin toprağını almasından önceki döneme benziyordu. Bu krallardan birinin ismi Adoni Bezek'ti ve Bezek kralıydı. Ve az bir süre önce 70 kralı yenmişti. Hakimler kitabının birincisinin yedincisinden geliyormuş bu bilgi.
Ve bu bilgiye binaen denilebilir ki kasabaların o bölgede inşa edilmeye başlanması Joshua'nın döneminden pek de fazla erken bir döneme inmezdi. Nitekim çölde dolaşan kabilelerin şefleri ıssızda çadırlarını kurup dolaşırdı ve sürülerini de nerede isterlerse orada otlatırlardı. Fenike ülkesinin tarlaları henüz tahsis edilmemişti ve boş durmaktaydı. O devirde insanların oturduğu ülkeler öylesine seyrek nüfusluydu ki Şinar ve Elam sahilinden 4 kral, Refaimleri, Moab, Ammon, Edom ülkelerinin sakinlerini ve Sodom, Gomorrah, Admah ve Zeboim krallarını istila edip yağmalamış ve bunlara karşı harekete geçip takip eden ve yenen İbrahim'in ordusunda sadece 318 adam var idi. Ve bu kuvvet İbrahim'in ve müttefi prenslerin seferber edebildiği kuvvetin tamamını teşkil etmekteydi. Ve Mısır Musa'nın doğduğu dönemden önce o denli seyrek nüfusluydu ki Firavun İsrailoğulları hakkında bu İsrailoğulları halkına dikkat edin, bizden hem kalabalık hem de daha kuvvetliler ve onların çoğalıp da iyice kuvvetlenmelerini engellemek için erkek çocuklarının boğulmasını emretmiştir. Bu ayak izleri yerkürenin insanlarca iskan edilmesi olayının İbrahim'in döneminden çok da önceki bir dönemde olmayan hikayesidir. Ve insan topluluklarının köylere, kasabalara, şehirlere ve şehirlerin birleşip de oluşturduğu krallıklara dönüşmesi önce ufak ufak ama sonra gitgide büyüyen bir şekilde gelişmesini anlatır. Ta ki Mısır'daki monarşilerin, Asur'un, Babil'in, Med ülkesinin, Pers ülkesinin, Yunanistan'ın ve Roma'nın ve Hindistan'ın batı yönünde kalan ilk büyük imparatorlukların yükselmesine değin anlatılmasıdır. İbrahim, Peleg'den itibaren sayılan 5. göbektendi ve insanlık o dönemde bir bütün halinde Nuh'un ve oğullarının hükümetinin idaresinde Kaldea denilen ülkede yaşamaktaydı. The Government of Noah diye geçen bir tabir var. Biraz belki mukaddes tarihle alakalı bir şey. The Government of Noah. Nuh'un ve oğullarının hükümetin idaresinde Kaldea denilen ülkede yaşardı. Bir lisanı konuşan, bir toplumu oluşturan ve bir dine inanan bir yapı vardı. Sonrasında ise yerküreyi aralarında taksim ettiler ve belki de buna Nemrud'un isyanı sebep olmuştu.
Ve insanlar Babil Kulesi'nin inşaatını tamamlayamadılar. Ve o dönemden beri kendi paylarına düşen ülkelere kendilerini yaydılar. Bu yayılmalarında da gittikleri ülkelere Nuh, oğulları ve torunlarınca kendilerine öteden beri öğretilen ve onlarla yönetildikleri kanunları, adetleri ve dini taşıdılar. Ve bu kanunlar İbrahim'e, Melçizedek'e, Eyüp'e ve bunların muasırı kişilere bildirilmişti. Ve bir dönem boyunca Doğu ülkelerinin düşünürleri de bunlara tabi olmuştu. Öyle ki Eyüp şöyle der. İşte Eyüp'ün dediği gibi zina çok fena bir suçtur. Hatta hakimlerce cezalandırılması gereken bir adaletsizliktir. Ve putperestlik hakkında da şöyle demiştir. Eğer güneşi parlarken görür yahut ayı ışıldayıp hareket halinde görürsem ve kalbim gizlice baştan çıkarılır ise, dudağım elimi öperse, bu da hakimce cezalandırılması gereken bir adaletsizliktir. Çünkü bu takdirde yukarıdaki Tanrı'yı inkar etmiş olurum. Ve Eyüp ve arkadaşları arasında bu konularda hiçbir ihtilaf olmadığı için varsayabiliriz ki onlar da vatandaşları gibi bir dindendi. Melkizedek de tek tanrının rahibiydi ve İbrahim zekatını ona veriyordu. Ve eğer ki bir ve aynı dinden olmuş olmasalar muhtemelen bunu yapmazdı. Kenan ülkesinin ilk sakinleri de esası itibariyle aynı dinden olsa gerektir. Ve bu dinlerin de Nuh'un öldüğü döneme kadar ve İbrahim'in ömür sürdüğü döneme kadar sürdürmüş olsa gerektirler. Nitekim Kudüs'e eski çağda Yebus denilmekteydi ve Melçizedek onların rahibi ve kralıydı. Bu milletler Melçizedek'in döneminden sonra isyan edip sahte tanrılara tapmaya başladılar. İsmail'in, Esau'nun, Moab'ın, Ammon'un ve İbrahim'in Keturah'tan inen zürriyeti de sahte tanrılara tapmaya başladı. Ve İsrailoğullarının kendileri de isyan etmeye çok yatkındı. Ve işte bu sebeptendir ki Kalde ülkesindeki Ur şehrinden Terah, Harran'dan geçerek Kenan ülkesine gitmiştir. Ve İbrahim niçin sonraları Harran'dan çıkıp da Kenan ülkesine gitmiştir sorusunun cevabı sahte tanrılara tapınmaktan kaçınmak istemesidir. Ki bu bozuk inanış onun orada yaşadığı dönemde Kalde'de başlamış ve oradan her yöne sirayet etmiş ancak henüz Kenan'a bulaşmamıştır. Bu asli dinin kanunlarının ve esaslarının birkaçı Eyüp'ün kitabında belirtilmiştir. Kaynak olarak Job kitabının 1. bölümünün 5.
Cümlesini ve 31. bölümünün bir takım cümlelerini söylüyor. Tanrı ve mukaddesata hürmetsizlik etmemek, güneşe, aya tapınmamak, öldürmemek, çalmamak, zina etmemek, dünya malına ya zenginliğe güvenmemek, fakiri ve yetimi hor görmemek, düşmanlara beddua etmemek, talihsizliklerine sevinmemek, dostane, misafirperver ve merhametli olmak, fukaranın ve muhtacın ihtiyacını gidermek, adil olmak ve adaletle hükmetmek. Bu ilkeler ilk devirlerin ahlak ve din anlayışının özüydü. Yahudiler buna hala inanır. Nuh'un oğullarının kabul ettiği esaslar idi. Bu Musa'nın ve peygamberlerin diniydi ki iki büyük emire çözümlenerek anlaşılabilir. Birincisi <clears throat> Tanrı'yı kalbimizin, ruhumuzun ve aklımızın tamamıyla sevmek ve komşumuzu kendimiz gibi sevmek. İşte bu din Musa'nın İsrail'in sınırları içindeki sünnetsiz yabancıya olduğu kadar İsrail oğullarına da emrettiği dindi. İşte bu din hem Yahudilerin hem de Hristiyanların asli diniydi. Ve milletlerin hepsinin de Tanrı'nın şanı ve insanın huzuru için daima dininin özü olmalıdır. Musa şunları da ekler. Vahşi hayvanlara bile merhametli olunmalı. Öyle ki kanlarını emmemeli. Yahut henüz kanlı kanlıyken etlerini kesmemeli. Yahut da sadece kanları için onları öldürmemeli. Onları boğmamalıdır. Ve onları yemek için mecburen öldürünce de kanlarını toprağa karışacak gibi akıtmalıdır. Tevrat'ın Tekvin yahut Genesis kitabının 4. bölümünün 4. cümlesi ve Leviticus'un 17.sinin 12.si ve 13.sü. Bu kanun Musa'nın döneminden daha eskiydi. Nuh'a ve oğullarına İbrahim'in döneminden evvelce verilmişti. Ve bundan ötürü Kudüs'te toplanan bir konseyde havarilerin ve yaşlıların deklarasyonu ile Yahudi olmayanların sünnet olma ve Musa'nın kanununu benimseme ve uygulama zorunluluğunun olmadığı bildirilmiş. Ancak kandan ve boğulan hayvanlardan kaçınma kanunu Tanrı'nın çok daha kadim bir kanunu olduğu için sadece İbrahim'in zürriyetine emredilmiş değil de bütün milletlere, onlar henüz Şinar'da Nuh'un hükümetinde beraberce yaşarken uygulana gelen bir yasa olduğu gerekçesiyle buna bir rezerv konulmuştur.
Ve yine aynı cinsten bir kanunda putlara yahut sahte tanrılara sunulan etlerden çekinmektir. Ve bir de zinadan uzak durmaktır. O halde kainatın tek bir yüce tanrıca oluşturulduğunu ve onunca yönetildiğine inanmak, onu sevmek ve ona tapmak, ebeveynimizi şereflendirmek, komşumuzu kendimiz gibi sevmek ve vahşi hayvanlara bile merhametli olmak gibi değerler dinlerin en eskisidir. Ve Avrupa'da alfabenin, ziraatın, seyrüsefer biliminin, müziğin, sanatların ve bilimlerin, metallerin, demircilerin ve marangozların, kasabaların ve evlerin kökeni Avrupa'da Eli, Samuel ve Davud'un döneminden eski değildir. Ve o dönemden önce yerkürede insanlar o denli az sayıdaydı ki ve seyrek oturmaktaydı ki ve yeryüzü ormanlarla öylesine dolup taşıyordu ki insanlığın geçmişi Kitab-ı Mukaddes'te bildirilmiş dönemden daha eski olamaz. Bununla beraber bu biraz vaaza benzeyen bitirişle kitabın birinci kısmı, yani eski Yunan'ı anlattığı kısmı nihayete eriyor. İkinci kısım Mısır Krallığı hakkında. Onu da ayrı bir zaman okuyalım.